Ben de varım diyorum. Dün bildiğiniz gibi benim doğum günümdü. Doğum günüm dolayısıyla beni arayan, S M S gönderen, sosyal medyada güzel temennilerde bulunan herkese teşekkür ediyorum. Günler, haftalar, aylar derken zaman su gibi akıp gitmekte. Bizler her geçen gün biraz daha yaş almaktayız. Aslında yaş almak tabiri modern dünyanın bir tanımı. Doğrusunu söylemek gerekirse ister kabullenin ister etmeyin yaşlanıyoruz. Fakat bizler birçok kişiye nazaran çok şanslıyız. Doğa yürüyüşleri sayesinde en azından ne yorulduğumuzun ne de yaşlandığımızın farkında bile olmuyoruz. Bundan sonra da olmak istemiyoruz. Evet arkadaşlar, bizler böyle bir aktiviteyi edindik ve bu sayede her geçen gün sosyal çevremizi, arkadaş çevremizi biraz daha genişlettik. Kısacası büyük bir aileye sahip olduk. Özellikle bugünlerde, yani yirmi birinci yüzyılda bilhassa gençlerimiz ve bazı ileri yaşta olan kişiler kendini tamamen kapatıp asosyalliğe doğru gitmekteler. Bizler şükürler olsun ki böylesine bir aktiviteyi edindik ve bu sayede birbirinden değerli arkadaş, dost edinmekteyiz. Sizlere önerim, yakın çevrenizde aile bireyleri başta olmak üzere kolu, komşu, arkadaş tutun diyoruz kolundan, doğa yürüyüşlerine getirin. Oldu ya, getirmek istediğiniz kişinin herhangi bir sağlık sorunu söz konusu ise gezi turlarına getirin ki en azından sosyalleşmiş olsunlar. Evet sevgili arkadaşlar, doğum günüm dolayısıyla beni arayan, S M S gönderen, sosyal medyada paylaşımlarda bulunan, başta çekirdek ailem, eşim, kızım olmak üzere tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Tıpkı bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da sağlığımız el verdiği süre içinde sizlerle trekking, hiking veya doğa yürüyüşleriyle ilgili programlarımı devam ettireceğimi söylüyorum. Hepsinden önemlisi, toparlayalım dilerseniz, bundan sonra bu tür aktivitelerde ben de varım diyorum.